Sevgili öğrenciler, Mimarlık ve Şehir Planlama Bölümü altında yer alan Harita ve Kadastro Programı, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuzun ilk kurulduğu günden bu yana eğitim ve öğretim faaliyetlerini sürdürmektedir. Harita ve Kadastro Programı, kadastro uygulamaları, kentsel ve kırsal alan düzenlemeleri, imar, yol, baraj, altyapı, sulama, elektrik hattı gibi projelerin temelini oluşturan ölçme ve haritalama işlemlerinde uzmanlaşmış teknikerler yetiştirmektedir. Bölümümüzde teorik ve uygulamalı dersler için modern ölçme aletleri ile mesleki yazılım ve programların bulunduğu laboratuvarlarımız hizmet vermektedir. Harita ve kadastro teknikerleri, tapu ve kadastro, karayolları, Türkiye Kömür İşletmeleri, Maden Tetkik Arama, TEDAŞ, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, belediyeler, D S İ gibi pek çok resmi kurumda ya da özel sektörde kolayca istihdam edilebilmektedir. Öğrencilerimizin mezun olduktan sonra girebilecekleri dikey geçiş sınavı ile dört yıllık harita mühendisliği, çevre mühendisliği, jeoloji ve orman mühendisliği ya da şehir ve bölge planlama bölümlerinden birinde lisans tamamlama imkanına sahip olmaktadırlar. Öğrencilerimizin dikey geçiş sınavlarındaki başarı sıralaması ülke genelinde ilk üçte yer almaktadır. Haritacılık mesleğine gönül veren ve bu alanda kariyer planlaması yapmayı düşünen tüm öğrencilerimizi bölümümüzde görmekten mutluluk duyarız.